Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Doktor Hicran Kazancı, Sincar'da yer alan 2500 PKK'lıya eğitimler verileceğini ve bu eğitim desteğinde İHA sistemlerine ilişkin bilgilerin de yer alacağını söyledi. Daha sonra Irak'ın kuzeyinde yeni tabela yapılanmalar kurup NATO şemsiyesi altında bu terörist oluşumlara eğitim verileceğini kaydederek Türkiye'ye bir tuzak kurulacağını söyledi. ABD ve destekçileri 2016 yılında Suriye'nin doğu ve kuzey bölgelerinde Eğit Donat projesi kapsamında 50 bin aşkın terör örgütü militanını eğitti ve kamyonlar dolusu silah ve cephane desteği verdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Irak'ta asker sayısını artıracaklarını ve 500 olan mevcudun 4000'e çıkarılacağını açıkladı. Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Doktor Hicran Kazancı yapılan son açıklamada satır aralarına sıkıştırılan bir hususun bölge açısından hayati önem taşıdığını söyledi. Yaşanan projeyi anlatan Hicran Kazancı, Irak'ta ABD işgali sonrası dolaylı parçalanma planının belirli bir aşamaya geldiğini ifade etti. Kazancı, ABD'nin 2015 yılından bu yana tek başına yürüttüğü yeni dizayn çalışması askeri olarak NATO'ya devrediliyor. Irak ve Suriye için yeni bir dönem başlıyor diye konuştu. Jens Stoltenberg'in yaptığı açıklamada Irak ordusuyla birlikte mahalli veya lokal güçlerin eğitilmesi ve donatılması vurgusu yapıldı. Hicran Kazancı, NATO'nun personel artırma kararının yakın dönemde başlayacak Eğit Donat programı için olduğunu kaydetti. Kazancı, resmi açıklamadaki lokal güçler kesinlikle Sincar Dağı'ndaki YBŞ unsurlarını da içerisine alan bir program. Bu yolla hem bölgede üstlenen PKK'lıları Haşdi Şabi'den koparmayı hem de tıpkı Suriye'de olduğu gibi Sincar, Kandil aksında müstakil bir terör alanı oluşturmayı planlıyorlar, dedi. ABD ve müttefiklerinin DAEŞ'la mücadele bahanesi altında Suriye'de 50 binden fazla teröristi eğittiğine dikkat çeken Hicran Kazancı, bu misyonu Irak'ta doğrudan NATO üstlenecek. İlk olarak Sincar'da bulunan 2500 PKK'lı Eğit Donat'a dahil edilecek. Daha sonra Irak'ın kuzeyinde yeni tabela yapılanmalar kurup NATO şemsiyesi altında bu terörist oluşumlara eğitim verilecek, dedi. Irak'taki sürecin Suriye'den daha farklı bir boyut kazanacağını aktaran Kazancı, PKK'ya yeni dönemde geleneksel savaş eğitimi ve silah sevkiyatının yanında uzun ve orta menzilli füze eğitimleri verilecek. Stinger, SAM-300 başta olmak üzere modern füzeler ve İHA-SİHA sistemleriyle birlikte ileri teknoloji harp eğitimleri alacaklar. Daha sonrasında ise eğitildikleri silah ve araçlara sahip olmaları sağlanacak.
Bu sürecin DAEŞ'la herhangi bir ilgisi yok. Hedef doğrudan PKK için tehdit görülen ülkeler ve ordular değerlendirmesinde bulundu. Yakın dönemde Irak ve Suriye'de DAEŞ etkinliğinin artacağını ve bu durumun NATO'nun varlığını meşrulaştırma aracı olacak tespitini yapan Kazancı, Irak ve Suriye'de hedeflenen Eğit Donat projesi istenilen seviyeye geldiğinde sıra İran'a gelecek. Türkiye'nin Irak'la yaptığı terörü önleme amaçlı stratejik anlaşmalara destek vermesi İran için de hayati derecede öneme sahip dedi. Papa geçtiğimiz yıl planladığı ancak salgın nedeniyle ertelemek durumunda kaldığı Irak ziyaretini gerçekleştirdi. Önce Bağdat'a sonra Erbil'e gelen Papa tarihi gezisini sürdürüyor. Bir dizi kritik görüşmenin de yapıldığı bu ziyaretin detaylarını Haber7.com yazarı Taha Dağlı köşesinde Papa Irak'ta neyin peşinde başlıklı bir yazıyla kaleme aldı. Bir Papa ilk kez Irak'ı ziyaret etti. Aslında daha önce denenmişti. 1999'da dönemin papası da gidecekti fakat dönemin Irak lideri Saddam Hüseyin bu ziyarete müsaade etmemişti. O tarihte Sistani Necef'teki evinden dışarı çıkamıyordu. Saddam buna izin vermiyordu. Saddam öleli 18 yıl oldu. Bugünün papası aradan yıllar geçtikten sonra Irak'a gitti ve Sistani'yi Necef'teki evinde ziyaret etti. Sistani İran kökenli ama İran'daki dini otoriteyle her konuda uyuşmuyor. Irak'ta ise birçok dini lider olsa da en etkini o. Papa'nın Irak ziyaretinde Şii liderler arasında onu ziyaret etmesi, Sistani'nin Şiilerin lideri olduğunun ilanı olarak yorumlandı. Papa Sistani görüşmesini 2 yıl önce Papa'nın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde Mısırlı Ezher Şeyhi Ahmet Et-Tayyip'le yaptığı görüşmenin devamı sayabiliriz. Biri Ezher'i yani Sünnileri temsil ediyor, diğeri de Şiileri. Birleşik Arap Emirlikleri kontrolünde tabi olmayan çoğunluktaki Dünya Müslüman Alimler Birliği ve onun başkanı Yusuf El-Kardavi ile İran'ın dini otoritesi Ayetullah Hamaney'in Papa'nın oluşturduğu denklemin dışında kaldığını da görebiliyoruz. Papa Şubat 2019'da Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ettiğinde dinler arası diyalog, barış gibi kavramlar gündeme gelmişti. O dönem aynı zamanda FETÖ'nün de bir parçası olduğu bu söylemler sıkça konuşulmuştu. Papa şimdi aynı söylemle Irak'a gitti. Vatikan 2 yıl önce Birleşik Arap Emirlikleri'nde ne gibi bir proje başlattıysa bugün o proje Irak'ta devam ediyor da denilebilir. Tabii bu 2 yıllık arada olan bir şey daha var. O da Trump'ın öncülüğünde başlatılan ve adına İbrahim Anlaşması denilen süreç. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Fas, Sudan gibi Müslüman ülkeler İsrail'le normalleşti. Normalleşme iki eşit ülke arasında eşit şartlarda olur. Bundaysa biraz farklıydı. İsrail durduğu yerde dururken diğerleri onun yanına koştu. Yani normalleşmeden ziyade anormalleşme gibi bir durum oldu.
Papa'nın Irak ziyaretinin işte bu adına İbrahim Anlaşması denilen anormalleşme sürecinin bir tamamlayıcısı niteliğinde olduğunu da varsayabiliriz. Papa, Irak'ta Hazreti İbrahim'in doğduğu yer olduğuna inanılan Ur şehrinde ziyaret etti ve tıpkı İsrail'le Arap ülkelerinin anlaşmalarında olduğu gibi burada da İbrahim vurgusu ön plandaydı. Mayıs 2017'de Trump, Suudi Arabistan'da kürenin önünde poz verirken bir süreç başlatılmıştı. İşte her şey adım adım o plan doğrultusunda ilerliyor. Trump dindar bir adam değil. Belki farkında da değildi ama onun öncülüğünde başlatılan şey her neyse bugün Katolik ABD Başkanı Biden'ın Beyaz Saray'a çıkmasından birkaç ay sonra Katolik dünyasının liderinin Irak ziyaretiyle devam ediyor ve belki de tamamlandı bile. Bunu ileride daha net göreceğiz. Papa Sistani görüşmesinde Türkiye'yi de ilgilendiren bir detay var. Türkiye'nin Irak'ta PKK ile mücadele ederken en çok önem verdiği bölge Sincar. Sincar'da PKK teröristleriyle Haşdi Şabi teröristleri bulunuyor. Sistani 2014'te DAEŞ terör örgütünün Şiilerin kutsal kentlerini hedef alacağı iddiası üzerine bir çağrıda bulunmuş ve kısa sürede Haşdi Şabi başta olmak üzere çok sayıda Şii militan grupları kurulmuştu. Haşdi Şabi denince akla hep Kasım Süleymani geliyor. Süleymani o grupları eğitip organize eden kişiydi. Sistani ise dini motiveyi sağlayıp kutsallaştıran güçtü. Şimdi o Haşdi Şabi günlerdir Türkiye'yi tehdit ediyor. Öyle ki Papa Irak'ta Sistani ile görüşürken Haşdi Şabi'ye bağlı Şii terör gruplarından birinin elebaşı Türkiye'ye tehditler savuruyordu. Hatta gerekirse ABD'den hava savunma sistemi alalım, Türkiye'ye karşı kendimizi savunalım diyordu. Gelmiş geçmiş papaların dilinden düşürmediği bir dua vardır. Barış ve huzur. Her ne kadar yüzlerce yıl önce Haçlı Savaşlarını başlatmış olsalar da bugün Haşdi Şabi gibi teröristlerle tesbih diplomasisi yapıyor olsalar da hep aynı duayı ederler. Barış ve huzur. Bakalım Papa'nın ziyareti sonrası Irak'a ve dolayısıyla Orta Doğu'ya nasıl bir barış ve huzur gelecek?